Niye? İlkinde söylediğimde Gazze için bir mücadeleye giriştik. İnsanların nazarında adaleti esas alan, zulmü engellemeye çalışırken bir mücadele içerisine giren bir devlet oluyoruz ve desteğimiz çok oluyor. Ama İsrail'in bu azgınlığıyla bize saldırdığı zaman biz buna girersek o zaman iki devletin savaşı olmuş olur. O zaman da insanlar ya bize ne der? Dünya halkları bize ne der? Biz burada kendi kendimizle mücadele veririz. Bunun altından kalkmak daha zordur. Bu savaşı kazansan insanlara tekrar baş olmak için, yani hem İslam alemine hem dünya halklarına otorite kurmak için sadece bir devletle yapmış olduğun savaşı kazanmak yetmez. Bir davanın olması lazım. Eğer ki o dava biz yeryüzünde adaleti tecelli ettireceğiz, Siyonizm bunu engelliyor, Gazze'de katliam yapıyor, biz bunun için bu olaya müdahil oluyoruz dediğin vakit işte büyük bir prestij kazanırsın ve dünya halkları senin peşinden gelir. O zaman yeryüzüne adaletle hükmedebiliriz ve herkesin, her kesimin, her devlette ve her halkta sözümüz muteber olur. Niye? Çünkü biz kendimiz için savaşmadık. Biz mazlumlar için savaştık. Ama İsrail saldırırsa, ki bu söylemiş olduğum Büyük İsrail Devleti haritasında Nil'den Fırat'a olan bölgede işte Mısır, Ürdün, Suriye, Lübnan, Irak bertaraf edildi. Geriye Türkiye, İran kaldı dedik. Saldırı buraya kadar geliyor. Bunu görmemek için kör olmak lazım. Geldiği zaman bunu yaptığın zaman bu sefer iki ülkenin savaşına döner iş.